Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde bugün pazar gününe özel güzel bir değerlendirme yapacağız. Baktığımızda piyasa önceki günlerde 110.000 dolar civarından sert bir şekilde düşüş yaşayarak 102.500 dolar civarında bir dip yaptı. O fiyattan tepki alan Bitcoin fiyatı bugün itibariyle tekrardan 106.000 üzerini de gördü. Baktığımızda fiyat 2 gündür 104.000 dolar ile 106.000 dolar arasında gidip gelmekte. Durumların böyle olduğu bugün de bir takım verileri de inceleyebiliriz. CoinGlass verilerine baktığımız takdirde özellikle spot ve vadeli CVD negatifte ilerlemeye devam etmekte. Bu da kişilerin satış baskısı içerisinde olduğunu göstermekte. CoinGlass verileri genel olarak negatif fakat on-chain verilerinde bir takım önemli veriler saptadık. Baktığımızda özellikle orta ve uzun vadede halen büyüme potansiyelinin olduğunu görmekteyiz. Yani piyasada orta ve uzun vadeli yükseliş senaryoları halen mümkün. Diğer yandan balina durumlarını inceleyecek olursak 100 BTC ve üzeri taşıyan balinalar son düşüşlerde satış yapmak yerine yeni alımlar yapmış ve panik satışları yapmamışlar. Özellikle bazı cüzdanlar son günlerde rekor alımlar yapmış. Diğer yandan baktığımızda spot ETF'lere de girişler son günlerde pozitif ilerlemekte. Bu kriterler uzun vadeli yatırımcıların halen piyasada olduğunu ve dip alımlarına devam ettiğini göstermektedir. Diğer yandan baktığımızda short pozisyonlar devasa bir miktarda artarak devam etmekte. Bu da short squeeze ihtimalini arttırmaktadır. Özetle söyleyecek olursak uzun vadeli göstergeler gayet pozitif ve Bitcoin'de ilerleyen süreçlerde yeni rekorlar gelme ihtimali oldukça yüksek. Fakat kısa vadede özellikle jeopolitik sıkıntılar ve küçük yatırımcıların panik satışları yeni bir dip getirebilir. Fakat bizler anlık dataları inceleyerek özel trade grubumuzda harika analizler yaparak yeni pozisyonlar açmaktayız. Örnek verecek olursak İsrail'in İran'a saldırdığı ilk gün Bitcoin fiyatı çok sert bir düşüş yaşamıştı ve 102.500 dolar civarında destek yapmıştı. O noktada bizler 102.000 dolar bandından gayet güzel pozisyonlar açtık ve güzel karlar elde ettik. O pozisyonu kaçıran üyelerimiz için özel trade grubumuzda dün itibariyle 104.000 bandından da güzel bir işlem verdik. O pozisyon da 106.000 dolar civarına kadar yükseldi. Özetle söyleyecek olursak üyelerimiz için gayet güzel pozisyonlar vermekteyiz ve yüksek oranda bir başarı oranına sahibiz. Dileyen arkadaşlar katıl kısmından özel Telegram kısmına üye olabilirler. Ayrıca BingX borsasında ilk kayıt olup kimlik doğrulaması yapanlara 20 dolardan 500 dolara kadar ödüller devam etmekte. Ayrıca orada işlem ve hacim yapan yeni yatırımcılara gayet güzel ödüller de verilmektedir. Dileyen arkadaşlar aşağıda bıraktığım linkle kaydolabilirler. Herkese bol kazançlar dileriz.